Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi sizi tepside pişirme kağıdının üzerinde kadayıfımla karşılıyorum. 200 dereceye ayarladım fırınımı. Güzelce kontrollü bir şekilde pembeleşene kadar ve kırılıp parçalanana kadar pişireceğim. Burada da çikolatalarım var. Belki anlamışsınızdır. Çikolatalı, kadayıflı atıştırmalıklar yapacağım. İçine isterseniz bunun portakal, limon kabuğu, Hindistan cevizi ya da kırık fındıklar, leblebi, fıstık koyabilirsiniz ama ben sade olarak göstereceğim. Burada böyle altı silikon kalıplarım var. Siz farklı yöntemlerle de kalıplayabilirsiniz. Belki daha farklı evde, evinizde, mutfağınızda bir şeyleriniz var. Onlarla belki kalıplayabilirsiniz. Piştikten sonra ve karıştıktan sonra derin dondurucuya atıyoruz. Orada muhafaza ediyoruz. Kapaklı bir şey olursa tabii ki çok güzel olur. Hem dolabın kokusunu çekmez hem de daha sağlıklı bir şekilde uzun sürer saklaması. Dediğim gibi ben şimdi bunu 200 dereceye fırınıma atıyorum. Kontrollü bir şekilde kıra kıra arada bir karıştırarak parçalıyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Birkaç dakika içinde zaten pespembe oldu. Böyle güzelce elimizle ara ara da kırdırıyoruz. Tabii şu anda tek elimle yapamıyorum. Çıkarıp güzelce kırdıracağız. Şöyle fırınımdan çıktı. Güzelce. Bakın görüyorsunuz zaten çok çabuk bir şekilde anında kırılıyor. Çok ufak parçalara bölüyoruz, kırıyoruz. Siz isterseniz biraz daha açık pembe yapabilirsiniz. Ben tamamen pişmesi taraftarıyım.
Böyle bir kabıma ılık suyumu koydum çabuk ısınsın diye. Ve böyle çikolatalarımı kaplarından çıkardım. İçine oturtuyorum. Altını kaynayınca suyum kısıyorum ve eritmeye başlıyorum. Malzemelerin miktarını videonun başında göreceksiniz arkadaşlar. Çikolatam çok güzel eridi. Eldivenimi de taktım. Güzelce karıştıracağız şimdi. Güzelce karıştırdık. Görüntüsü sizi korkutmasın. O çikolatayı bir şekilde emiyor. Yani verdiğim ölçülerde yaparsanız sonuç tam olacaktır. Onu mutlaka göz ardı etmeyin. Dediğim gibi içine tarçın koyabilirsiniz, Hindistan cevizi koyabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Portakal olabilir, minik doğranmış portakal kabuğu. Ya da minik vişneler. Yazdan kalma varsa difrizinizde parçalayıp koyabilirsiniz. Evet, böyle gördüğünüz gibi güzelce emdi. Çikolatayı çekti. Şimdi bir kaşık yardımıyla kalıplarımıza döküyoruz. Şöyle minik bir kaşık alıyorum elime. Bu silikon altları bunların. Ama dediğim gibi siz fincana da yapabilirsiniz ya da elinizle top şeklinde şekiller de verebilirsiniz. Trüf gibi aynı. Şimdi şöyle güzelce alıyorum ve yerleştiriyorum.
Ya da şöyle fincanlara şöyle yarısını geçmeyecek kadar koyup şöyle bastırıp dondurucuya atıp daha sonra şekil aldığında bir buzdolabı poşetine alabilirsiniz. Misafirlerinize ikram ettiğinizde gururla ikram edeceksiniz. Çünkü çok lezzetli bir çıtır çıtır bir atıştırmalık. Şöyle bol köpüklü güzel bir kahvenin yanına böyle gördüğünüz gibi hemen açıyoruz. 4 tanesi firar etmiş sanırım, çok evde sevenler var bunu. Şöyle silikon olduğu için alttan bastırınca şöyle rahat bir şekilde çıkarıp güzel böyle bir sunum eşliğinde gelen misafirlerinize de ayrıca hava atmış oluyorsunuz. Bakın ben yaptım diye ve lezzeti inanılmaz. Mutlaka deneyin. Böyle büyüğünü de şöyle koyuyorum. Bunu da isterseniz parçalayabilirsiniz bıçakla. Buzdolabı poşetine koyabilirsiniz. O fincanlara yaptığımı da aynı zamanda şöyle kapaklıya doldurdum. Hiçbir şey olmuyor. Buzdolabında, derin dondurucuda. Aylarca muhafaza edebiliyorsunuz. Şöyle güzel köpüklü bir kahvenin yanına armağan gibi oluyor. 3 ya da 4 saat içinde difrizde çok güzel bir şekilde böyle dondu. Kalıplarından da fincandakileri bir 5 dakika önce çıkarırsanız çok iyi olur. Bir minik bıçak yardımıyla hemen çıkarabilirsiniz. Şöyle. Yine difrize atacağım. Hazırda bulunacaklar. Bunların zaten kalıpları silikon, kapaklı ya da buzdolabı poşetine boşaltabilirsiniz. Gönül rahatlığıyla misafirlerinize ikram edebilirsiniz, kendiniz tüketebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanların ellerine, emeklerine sağlık. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar.